O bakımdan مَا كَانَ يَعْبُدُ آبَاؤُنَا, babalarımızın taptıkları diye üç kelimelik bir cümle değil bu. Bu insanın adeta kendi derisinden bile sıyrılması kadar zor bir şey. Bulunduğu topluma, özellikle yakın planda aileye, anneye, babaya, kardeşe, eşe, dosta, okulda okuduğu arkadaşa, bazen hiç siz kendinize şöyle sorduğunuz oluyor mu? Yani böyle hak bir din ortamında değil de batılda büyüseydim, söz gelimi bir Hristiyan ortamda yahut bir paganist, çok tanrılı, putperest bir ortamda doğsaydım diye, o zaman da oranın batıl inancını içselleştirmiş, sahiplenmiş, onu konuşan, onu paylaşan, onu yaşayan biri mi olurdum? Yoksa oradaki anneme, babama, oradaki çevreme, oradaki ilkokul arkadaşlarıma, ortaokul arkadaşlarıma, lise arkadaşlarıma rağmen toplumun beni 360 derece saran ve büyük ihtimalle şefkatle saran, her toplum kendi çocuğunu sahiplenir, şefkatle büyütür. Kendi kanından çünkü. Ama akledip kanıyla, canıyla bağlı olduğu toplumdan apayrı hidayete yönelen bir istikamet kazanabilir miydim? İrademi bu istikamette kullanabilir miydim? Dolayısıyla bu noktada bizim hayatımızın çevre üzerinden de devam eden bir sınavı var. O bakımdan bizi de çevrenin sardığı kimi batıl düşünceler, batıl inançlar, hak bir din içerisinde kalsa bile yanlışlar, bu alışkanlık olabilir, kötü alışkanlıklar olabilir, batıl inançlar olabilir, hak bir temeli olmayan örf yahut adetler olabilir. Bu hususlarda fark ettiğimiz doğruları toplum nezdinde, ki orada bizim atalarımız, bizden öncekiler var, eleştirebilen, ıslah edebilen, düzeltebilen nesiller ile toplum gün geçtikçe daha iyileşir. Ama öncekilerin, sonrakilerin yanlışlarını sahiplendiği bir süreç işlerse, üst üste eklenen yanlışlar toplumu gün geçtikçe, kuşak değiştikçe iyice dalalete doğru, haktan uzaklaşmaya doğru saptıracaktır. O bakımdan yeni gelen nesillerin öncekilerin doğrularını baş tacı, yanlışlarını da eleştirip onları elimine eden, onlardan vazgeçen ve toplumu ıslah eden bir misyona kavuşması lazım. Böyle nesiller yetiştirilmesi. Yoksa büsbütün tabi olmak odaklı, öncekilerden ne gördüysen aynen onu sürdüreceksin odaklı bir yaklaşım ile toplumun direksiyonu daha baştan dalalete doğru kırılmış olur. Çünkü illaki insanlar kusurludur, bireyler illaki günahkardır. Günahlar toplum nezdinde kolektif bir hal alır, çoğalır. Bunları birilerinin sürekli temizleyip, azaltıp, aklayıp paklayıp toplumun istikametini tekrardan rayına oturtması, bunu da yapacak olan yeni gelen kuşaklardır. Dolayısıyla hiçbir zaman batıl ortamda doğmak dezavantaj, hak ortamda doğmak ise avantaj gibi değildir. Allah Azze ve Celle her kuşağı hakkın farkındalığına ulaşmak ve hidayeti içselleştirmek üzere imanını tahkik etmekle sorumlu tutmuştur. Yoksa öncekilerin hak üzere olmuşlar yahut batıl üzere olmuşlar. Siz onların ne üzere olduklarını tekrardan bir kendinizce bir birey olarak gözden geçirip sorgulamadıkça kendi hidayet yolculuğunuza başlamış bile olmaz.